Çetin Usta seninki tamam, Allah kabul etsin. Bacanak yürü sen de kapı ver gel.
Allah kabul etsin birader.
Nerede kurbanlığın? Hadi.
Oğlum hadi alıver gel kurbanlığını hadi
Hemen.
Daha bir sürü
bakalım.
Hemen.
işim var. Çabuk ol hadi.
Hadi hadi alıver gel.
Allah.
Tut Çetin Usta bakan şunu da.
Geldik.
Oğlum ne yangi? Oğlum.
Ya Çetin Usta bu neci ya Allah aşkına? Sen bu çocuğa hiçbir şey öğretmedin mi ya?
Oğlum sana. Oğlum öteki kurbanla getirsen enginden kurban mı olur?
Olmam mı canım, sen bana verdin bunu ödü senin.
Sana verdim de o kurbanlık değil vermedim ki büyüdüğünde kurbanlık olacak engi. Yürü ötekini al gel bakalım. Allah Allah ya.
Kuzum ne bağırır deden? Allah Allah.
Vallahi işimiz var yemin olsun.
Yürü hadi ötekini al kapı ver gel.
Ya bacanak yürü al gel hadi ya.
Var. Allah Allah.
Allah. Ulan. Bayram bayram yordu ya.
Bu ne ya? Bu ne oğlum? Bu tavuk ya bu.
Kurbanlık.
Bundan kurbanlık.
Allah beteri var ya Rabbi.
Neyse bu olmayacak var ben getiriyorum. Bu katyan kurbanlığı murbanlığı bildiği yok.
Sen getir bari Çetin.
Ulan kalk var git, senin yüzünden dövdü adam. Çıkmıyor çıkmıyor canın tavuğu ya.
Kaldı baban ya. Daha bir sürü işim var benim, öğretmenin var, imamın var, halamın var, teyzemin bir sürü kurbanlık var bacanak ya.
Ya.
Al.
Al gel şu kurbanlığı ya, dalga mı geçersiniz ya?
Senin kurbanlık bu mu? İyice bilemedim ben. Baktım baktım oralarda başka kurbanlık yok.
Ya vallahi var ya, yemin olsun var ya, siz ailecek delirmişsiniz ya. Ben gidiyorum, ne haliniz varsa görün ya. Ne biçim adamsınız arkadaş siz ya.
Gel otur baba ya. Ya bu deli. Buna kurbanlık beğendirme şansımız yok.
Allah Allah. Kurbanlık.
Sen şunun bacaklarından tutuver. Ya bundan kurbanlık mı olur baba sen de Allah Allah. Demin beni döverdin bu kurbanlık mı diye ya.
Ne bileyim ben başka bulamadım ki.
Ben de bulamadım da ondan onu getirdim evvela.
O zaman kaçık.
<laughs> Allah Allah. Vay benim babam, hadi gidelim boş ver ya. Allah Allah.